Bugün Meryem'in doğum günü. Sabah erkenden kalktık, heyecan dorukta.
Жакшы күн болду.
Araç geldi. Köy meydanına doğru yola çıkacağız.
Aka кандайсыңыз?
Şimdi sıra Meryem'in arkadaşlarını almak var. Güzel bir gün bizi bekliyor.
Кандайсыз, ака, тынчсыз? Tamam mısın?
Abi nasıl?
Nereye kayacaksın? Otur otur ver anne. Otur otur bir yere ya. Küfür etme. Şimdi söyle. Özerci seyahate gideceksin, otogara
Köy meydanındayız. Sabahın telaşıyla dolmuş bekleyenler var. Kimisi işe, kimisi misafirliğe, kimisi ise alışverişe gidiyor.
Yani.
Küçük bir köy meydanı ama büyük bir hayat telaşını taşıyor burası.
Hastaneye barбay gene bu. Hastane kala.
Geç geç.
Gelin kızlar.
Arkaya arkaya geç.
Ha. Sıkışın sıkışın.
Tamam mı kızlar?
Kızlar onda bunda sıkışat.
Sen de sepişin ceri otur. Aysel Furkan manda otursun. Pastalar. Geç manda Furkan sen.
Herkes geldi değil mi?
Yani.
Yoksa?
Herkes arabaya yerleşti. Yola çıktık. Sohbet yavaş yavaş açıldı. Gülüşmeler başladı.
Nereye bunaldın ya? Açtım ya camı. Sorma. Ne çalayım?
Hadi.
Baba telefonum ketti.
Yanımda Gazimiz ve şoför arkadaş İslamverdi ile yolun keyfi muhabbetle katlandı.
Kafanı kaldırır mısın? Ben bir şey görmüyorum.
Боюнча айта берем мен да.
Dayı Bey, кандай өтүп жатат köyde durumlar?
Köyde эми gidişat genelini айтасызбы же kişisel айтасызбы?
Kişisel, genel.
Abi şimdi мен өткөндө айткан болчумун. Жарымы түркчөлөй айтабыз түшүнүш үчүн, жарымы кыргызчалай. Herkes hak ettiği değeri görecek депчи. Görmesi gerekiyor. Азыр эми буюрса үмүт жок эмес, бар жаштарда, Кудайга шүгүр.
Мурунку заманга караганда азыр шүгүр, баардыгы жакшы болуп, эл журт жакшы азыр топарланды. Herkes maddi manevi güzel. Sadece bir tek eksiğimiz var burada. O eksiğimiz ama өткөн карылар өтүп кетти да, аксакалдар өтүп кетти, болгон аксакалдар. Азыр бир тек sıkıntımız ошол болуп атат. Mesela чындык, акыйкат. Эми заман акырдын аламаты деп койсок деле боло берет. Онун тышында та ки ошо кыямат кайым болгучаңды үмүтүңөрдү үзбөгүлө, бир дараңар болсо да сайып койгула деген сөз бар. Ошого карап кетип баратабыз.
Бедан ырас айтат, карыларыбыз, аксакалдарыбыз өтүп кетти. Ondan sonra биздин жаштарыбыздын биздин дагы бир аз зорабыз калдык биз Памырда. Эми күнүбүз жакшы өтүп келе жатат. Эскиден деле жакшы эле. Азыр да жакшыбыз, Кудайга шүгүр.
Güzel manzaralar eşliğinde yolculuğumuz devam ediyor. İstikamet Atayurt.
Conscience under pressure. Conscience under pressure.
Hani arkada.
Şu an Atayurt'tayız. Meryem'in doğum günü. Arka tarafta ufak çaplı hazırlıklar devam ediyor. Bugünün iyi geçmesi temennisiyle. Bakalım.
Son bir tanesi.
Furkan Emin atış konusunda biraz da olsa deneyimli olduğunu ispatladı. Hazır olun. Dikkat. Şimdi atış başlıyor. 1, 2 ve atış yapıyorum. Furkan soruyor atış nasıldı diye. Ben de diyorum ki ıska.
Kızlar iyice çevirin, iyice çevirin bunu.
Çocuk olmak başka bir şey. Her şeyin neşeyle, merakla ve masum bir heyecanla olduğu bir dünya.
Okçuluk hanımın uzmanlık alanı sanırım. 4'e 3 başarılı.
Hem arkadaşlar ne çevirsin?
Meryem'in doğum günü partisi başladı. Kahkahalar yükseliyor, oyunlar, sürprizler ve neşeyle dolu bu özel gün. Haydi kutlama başlasın.
Gelen.
Manday ya, hafifçe üfle. Tamam mı?
Melek.
1, 2.
Gel Salih. Şunu çekilsin.
Salih.
Vay oğlum ailece çekmiş. Kameraya bak. Yavuz gel yanıma. Yavuz gel. Gel. Ben de çekilmek istiyorum bu kadar güzel. Gel kız. Kan yok ortalıkta.
Neyse bana bir de. Çek okul var zaten. Ha ana felebesi ya. Önce güzel oturayım bak. Ortalanmadı.
Seni çek.
Oy, oy düştü kaya.
Tamam. Şimdi pastayı şey yapın. Ha daha bunu yap. Çakmak.
Çakmak olan.
Niye bayılıyor? Sana.
Kardeşini mi seviyor?
He.
Üfle.
Hadi Meryem.
Bunu istemiyorum.
Dolarım.
Hepsini ben yiyeceğim.
Ha, hepsi seyirci.
Dolma, kurabiye, pasta hepsini. Meryem'in doğum gününü kutluyoruz. Ne?
Pasta kesiyorum.
Kes ama kapatmadan kes.
Ay ne güzel esiyor bu ya. Herkese etsin diye öyle bir kestim ki. Sen ne güzel kestin lan. Mükemmelsin. Doldur. Sonra herkes kaşığını buradan alsın alsın.
Ve işte Meryem'in özel günü burada sona eriyor. Gülüşler, kahkahalar ve güzel anılarla dolu harika bir gün geride kaldı. Herkese kocaman teşekkürler. Hoşça kalın ve bir sonraki içeriğimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Parçalanıyor.